Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Survivor çekiyoruz. Evet, güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Orada bayağı bir video silmek zorunda kaldım. Çünkü sürekli öldüm video çekerken. Creeper geldi, patladı. Zombiler tarafından öldürüldü. Neyse, şöyle odun kırarak başlayalım hemen. Bu arada değişik bir giriş oldu, kusura bakmayın. Bu arada uzun zamandır video atamıyorum. Neden? Çünkü internet kesilmişti. İnternet kesilmişti. Ama bugün internet geldi. Şu odunları hemen tahtaya çevirelim. Tamam, 64 tane odun oldu. Bu kadar odun yeter herhalde. Yetmezse eğer odun kırmaya devam edeceğiz. Şimdi evi yapabileceğimiz bir yer bulmamız gerekiyor. Ama nasıl bulacağız? Şu elmayı yiyelim, canımız dolsun. Arkadaşlar ben evi yapacağımız yeri bulup geliyorum, video uzamasın diye videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar evi yapacağımız yeri bulamadım. Ben de buraya yapmaya karar verdim. Böyle küçük dandik bir ev yapacağız. Mecburuz.
Burası iyi. Buraya yaparız. Şöyle. Çok küçük bir ev olacak. Yanlışlıkla okudum orayı. Şöyle kıralım hemen. Lan. Alsana. Çabuk hemen akşam olmadan yapalım şu evi. Şöyle. Çok kötü bir ev olacak ama zorundayız arkadaşlar. Yapacak yer bulamadık. Tamam. Şimdi çatısını yapacağız. Şöyle hemen çatısını da yapalım. Bu arada arkadaşlar çok fazla bağıramıyorum. Neden? Çünkü evde misafir var. O yüzden çok bağırarak konuşamıyorum. Evet, evin camı yok arkadaşlar. Neden? Çünkü ben camı nasıl yapıldığını bilmiyorum Minecraft'ta. O yüzden camsız oldu evimiz. Lan dur, şu yanlışlıkla blok koydum. Oğlum blok koymasana ya. Dur şu elle kıralım, elle. Elimizde blok olduğunda kırdığımızda yanlışlıkla blok koyuyoruz. Kır şunu da. Şimdi hemen evin içini düzenleyeceğiz. Şimdi benim hemen bir tane koyun bulmam gerekiyor. Ama nereden bulacağız koyunu? Aa, tamam. Burada bir koyun ölmüş herhalde. Şimdi yatak yapacağız. Şu crafting table yapalım bir tane. Tamam. Lan yanlışlıkla 6 tane yaptık. 2 tane yaptık yanlışlıkla. Şöyle. Şöyle alalım odunu. Ha, alsana odunu. Üf, oyunu nasıl oynayacağımı unuttum. Kafam karıştı ya.
Arkadaşlar bekleyin video uzamasın diye ben videoyu durdurup geleceğim. Arkadaşlar şu anda gece oldu ve her yerde zombi var. Ve ben de böyle bir yere kapadım kendimi. Sabah olunca devam ettireceğim videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Zombiler şu anda hiçbir şey yapamaz bize. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Misafirlerden dolayı, seslerden dolayı özür dilerim. Ben hemen evi bulup geliyorum arkadaşlar. Yaptığımız evi bulup geliyorum. Arkadaşlar evi bulamadım. Ben de böyle bir yer buldum. Evi buraya yapmaya karar verdim. Ben hemen evi yapıp geliyorum. Arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyorum. Yeniden başlattım oyunu çünkü her yerde zombiler vardı. Ve ben de yeniden bir evi inşa ettim. Böyle çok kötü bir ev oldu. Ama olsun, yine de idare eder. Böyle bir crafting table, yatak falan yaptık. Şöyle yatağı buraya koymuşuz. Şöyle. Bekleyin arkadaşlar, ablam çağırıyor. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şurada bir yatak vardı. Neredeydi o? Almış mıyız? Evet almışız. Şöyle yatağı alalım. Evin içine koyalım. Bok gibi bir ev oldu ama olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Tam kapı koydum yanlışlıkla yatağı koyunca. Yatağı nereye koyalım? Şuraya koyalım mı? Koyamıyoruz. Neden? Çünkü sığmıyor. Üf, ne yapacağız ya? Şu crafting table'ı kıralım ilk önce. Yok. Konmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Durun bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Çok garip oldu ama. Şöyle. Yine olmuyor ya.
Evin içine yatak sığmıyor ya. Aha kodum. Tamam. Kodum arkadaşlar yatak. Nerede? Odun nerede? Ha, burada. Tamam. Tamam. Oldu. Şuraya bir fazlalık odun gelmiş. Onu alalım. Hı, tamam. Yağmur da yağıyor ya. Neyse. Şöyle uyuyalım. Uyuyamıyoruz. Sadece fırtınalı havalarda uyuyabilirsin diyor. Ne yapsak? Ocak yapalım mı? Dur ocak yapalım. Crafting table nerede lan? En son buradaydı crafting table. Neyse bir daha yaparız, sıkıntı yok. Aa buradaymış, tamam. Buradaymış crafting table. Kaç dakika oldu video? 10 dakika oldu. Bekleyin arkadaşlar, evin içini düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir sandık yaptım. Böyle bir ev oldu. Dur şunları kıralım. Şöyle. Odun nerede? Tamam. Oldu mu? Bence güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bugünlük sonuna gelelim. Bugünkü videoda evimizi yaptık. Diğer videomuzda da madene falan inebiliriz belki. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.